Hmm, bugün burada uyumayacağım. Ha aman ne? Kim lan bu? Allah belanı versin seni. Allah bin belanı vermesin. Senin ben adamı Allah bin belanı. Allah senin bin kere belanı versin. Sen golemlerin önüne atla. Başka var mı? Oğlum bu kargolemler ne? Artık yasak etmedim bu arada. Bizi koruyorlar herhalde. Oha lan bir sürü var. Bir sürü ses geliyor. Hı. Kaladım. Hay senin ananı. Oğlum karşı köyde niye doydu? Doğdum. Oğlum. Oğlum yürü git lan. Bunu nasıl atıyoruz? Al. Oğlum benim karakter neden kız? Onu da çözemedim. Fortnite'da da karakterim kız, erkek yapamıyorum. Fortnite'a da zaten yepyeni başladım. Oğlum hapse mi atsak lan şunları? Ama oğlum ben nerede öldüm? Öldüğüm yer. Neyse şimdi amacım troll değil. Ya oğlum şunları döveceksin. Neden onları dövüyorsun? Allah'ını seviyorsan. Zaten slime'ı yasakladım. Hep geziyorlar. Sürekli beni dövüyorlar. Köylüleri de dövmesinler şimdi. Kim lan bu manyaklar? Bu manyaklar kim? Kendi ellerimle öldüreceğim diyeceğim ama yok. Olmaz. Bir dakika bir uyuyup uyanacağım. İnşallah sabaha kadar tüm köylüler ölmez. Köylü kardeş sen uyu. Ben iki dakikalığına gelirim. Şimdi bana acil silah lazım. Hiç sandık yok mu? Sandıklı silahlı ev lazım. Markete gideyim. Yasin abi silah var mı sende? Var da ne oldu? Doğru ya, bunlar da mermisiz. Şey, bizim burayı yağmacılar bastı. Sakın sesini çıkarma. Saklan, tamam mı? Ne, yağmacılar mı bastı? Evet Yasin abi ya. Valla bayağı bir sıkıntı var. Hadi sen sesini çıkartma, tamam mı? Hadi kolay gelsin. Şimdi yağmacıların olduğu yerde de katliam var. Nasıl kolay gelsin oğlum ya? Ben dalga mı geçiyorum Allah'ını seviyorsan.
Hepsi ölmüş. Tamam. Şimdi hapsi kontrol edelim. Belki oradalardır. Aa. Ana lan burada köylüler zombi olmuş. Ananı. Oğlum köylüler bir sürü kişi kaybettik burada. Bir sürü kişi öldü ama ya. Seni şöyle kapatalım. Kapatalım. Hepsi kesin şu zombi yüzünden oldu. Lan bak içeri içeri girmeyin ha. Bak sen içeri gir. Sana özel hapis yap. Öl orada. Bak az kalsın köylü de şey oluyordu ha. Köylü zombi kaçıyordu. İyi lan bunu öldürelim. İdam. Al sana idam. Bak dışarı çık bir daha. Bir şurayı kontrol edeceğim. Herhalde orada olması lazım. Aynen. Cezaları çektiler. Bu arada ben birkaç bölüm önce şeyleri karıştırmışım. Evleri. Yani şu yamuk yumuk olan evlerden biri benimdi ya. O yamuk yumuk evden iki tane var. Hatta göstereyim. Şu ev. Ben yanlışlıkla bu evi sahiplenmişim. Benim evimde sandık, yatak var. Benim asıl evim arkadaşlar bakın. Şurası. Ve kargolemin nereye gittiğini artık öğrenebileceğiz. İyi fikir. Allah senin belanı tövbe be. Ee, öncelikle şuradan bir kapı almamız lazım. Hazır mı? Hazır mı? Tamam. Evet, videomuzun sonuna gelelim. Birazdan yine çekeceğim bölümü. Allah like atıp abone olmayanların belasını vermesin.